Herkese iyi bayramlar arkadaşlar. Bugün sizler için tek renk dondurma challenge çekeceğiz. Biliyorsunuz ki bu videoyu da Ali abiniz bulmuştu. Bütün YouTuber arkadaşlarımız da çekmiş. Şimdi dedik yine çekelim. Şimdi Ali abinizin elinde renkler var. Bizler gözlerimiz kapalı renkleri seçeceğiz. Evet, kapatın gözlerinizi.
Hadi hadi.
Dur dur karıcı.
Ali ilk kim çeksin? Sen söyle.
Karıcam bekle.
İlk ben lütfen.
Ben.
İlk ben. Lütfen baba. İlk ben.
Hayır bak şöyle yapıyorsunuz.
Evet.
Bakma Kuzey, kapat.
Sayı mı
Ha tamam.
Kapat.
söylüyoruz?
Hayır. Kuzey öne gel. Çek.
Çek.
Nerede?
Bak ben kırmızı giydim. İnşallah kırmızı seçerim.
Bak. Tamam çık Kuzey. Gösterme.
Ben mi?
Geriye çık sen. Gel Salim.
En son ben. Lütfen güzel bir renk.
Gel tamam, nereye geliyorsun yavaş.
Ben mi? Geleyim mi?
İnşallah sarı çıkar arkadaşlar.
Yok sen.
Sarı istiyorum.
Ben.
Bu da sana kaldı. Ne gözünü aç zaten.
Bakın.
Ya yeşil.
Kırmızı.
Sarı. Sarı çıktı,
Çok
Kırmızı.
sarı.
zor.
Sarı kırmızı.
Bir şey sorabilir miyim? Arkadaşlara bir şey soracağım arkadaşlar. Bayramda ne kadar harçlık topladınız?
Evet, ne kadar?
Kuzey sen kaç lira topladın söyler misin?
Arkadaşlar ben 100 TL topladım arkadaşlar.
100 mü?
Ben 300 TL topladım.
Evet.
200'ü babam verdi.
Baban 200 verdi.
Aa evet onu unuttum. 300 TL.
Arkadaşlar
Annem vermedi size para.
Annem verdi.
Evet.
sen verdin benim yerime.
Annem vermedi.
Bozuk para verdi arkadaşlar.
Ben de 200 TL aldım kocacığımdan. 200 TL verdi.
Bir şey
Cin.
Arkadaşlar.
diyeceğim. Ödül ne?
Ödül.
Ödül.
Ödül bayramı özel 4000 TL.
Oo!
Oo!
Yeşil olur mu ya? Yeşil olur mu?
Ama var ya, sarıyı tutturmak çok zor.
Kırmızı. Arkadaşlar yorumlara yazın. Kırmızı ne renk dondurmalar var? Ben kazanayım lütfen.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Hemen gidip dondurmalarımızı seçiyoruz, alıyoruz. Bak ne renkse, senin kırmızıysa kırmızı alacak.
Beyaz olacak gibi geliyor.
Herkesin bir dakikası var dondurma
Ne?
Bir dakika.
seçerken. Evet.
O zaman arkadaşlar gidelim ve dondurmalarımızı alalım.
Alalım.
Arkadaşlar marketimize geldik ve
Bir sorum olabilir mi? Bir
Sor.
evet.
sorum olabilir mi?
Sor.
Mesela ben şunu aldım. Bakın. Şunu aldım. Yarısını şunları koyabilir miyim tek?
Hayır, aldığını
Hayır.
Hepsini.
koyacaksın. Hayır, hepsini değil. Yeşil rengini ya da benim
Hayır.
Hadi hadi başlayalım başlayalım. Çok heyecanlıyım.
İçim.
Kronometreye basar mısın? Kuzey başla.
Aha.
kırmızı.
Aha! Kıpkırmızı muhteşem.
Tamam bir.
Ama içi beyaz.
Bir.
Beyaz içi. Beyaz olur belki.
Bir şey olmaz.
Bir anne çekilir misin?
Rengi tutturamazsa eğlenir.
Çekilir misin? Şuraya çekil şurayı.
Kuzey renk tutacak ha, söyleyeyim.
Al şurayı.
Arkadaşlar hani indirim olur ya, herkes koşar, aynı onun gibi.
Aç şurayı.
Kuzey son 30 saniye.
Ne 30 saniye?
Kuzey 30.
40 saniye pardon.
Meybuz alın meybuz. Meybuz. Sonra sonra.
Evet, şunlar da kırmızı gibi.
Kıpkırmızı meybuzu aldı çocuk.
Anne onlar kırmızı değil.
Boşa vakit geçiriyorsun.
Kuzey aynı renk.
Bir.
Bitti.
Bitti.
Kaybetti.
Bak bu var. Bu kırmızı.
Bak bu var.
Salim başla.
Baba ne oluyor? Buz parmak hemen sarı.
Ben bir de bunları alabilir miyim?
Hayır, geçti senin.
Hayır. Çok yaşa baba.
Çok yaşa babiş.
İyi yaşa Ali Bey.
Sarı sarı sarı.
Arkadaşlar benim yani yok.
Bu Kuzey'in alamadığını aldım arkadaşlar. Bak bunda sarı var. Atmak istiyorum. Atmak istiyorum. Başka mevcut.
Arkadaşlar.
Son 20 saniye.
Anne çekil.
<laughs>
No, Nagır nerede? Nagır nerede? Çekil Kuzey. Nagır orada mı?
Yok
Bırak.
Hayır.
anladım.
Bitti. Bırak.
Ah oğlum.
Sayılmaz, bitti.
Bir dakika. 3 tane Salim benim bak. Dur.
Bu ne ya?
Benim iki tane.
Şöyle.
3, 2, 1, başla.
2, 1, başla. Bu mu?
Evet o.
Bu değil.
Bak almıyor numaranı arkadaşlar, içi beyaz diye.
Bu değil. Dur dur.
Anne bak buradan da bakabilirsin bak.
Bir saniye, hangisiymiş o?
Bak anne buymuş bu.
O da şu aldığın içi yemiş anne.
Anne bak.
Atıyor
Yeşil mi?
Anne bak.
yeşil bak, görmüyor musun anne?
Hangisi o?
Al Antep fıstıklı.
Yeşil değil mi? Evet, bu yeşil.
Sarı yok arkadaşlar. Yok yok, bulamazsınız.
Bravo. Tamam.
Yaparken ben baktım.
Antep fıstık var.
Şu kornetto var, meybuz var.
2
Evet. Sonra
Asım sen niye meybuz almadın?
Sarı yok ki, turuncu var.
2 3 3.
Onun hepsini koyacağım biliyorsun değil mi?
Hayır, hepsini değil,
Hayır,
Hepsini.
yeşilini.
yeşilleri koyacağım.
Biz dedik.
Ya niye böyle bir şey ya?
Aa, kırmızı falan da varmış burada.
Arkadaşlar eğer kazanırsam imkansızı başaracağım.
Twister'dan.
arkadaşlar bir şey diyeceğim. Burada kıpkırmızı dolular var. Ben hepsini atacağım diye almadım onlardan.
Bak pembe de var,
Yeşil Twister yok.
Meral bırak.
kırmızı olur.
Bitti. Kapat dolabı.
Var ya benimki tutacak. Şuna bakın kıpkırmızı kıpkırmızı.
Aynen, rengi tutturan kazanır.
Oy.
Size bir şey diyeyim mi? Bu tutarsa renklere inanmıyorum.
Bu tutarsa da var ya, ben tutturacağıma inanıyorum.
Nasıl renklere inanmıyorum?
Arkadaşlar Ali abiniz bize ekstra daha
Ben istedim
Evet.
verdi.
arkadaşlar ekşiyi çünkü tutmayacak.
Tamam, uzatmayalım. Meral başla.
Tamam.
Hadi.
Bir dakikamı
30 saniye olsun baba.
Evet 30 saniye.
başlattın mı?
1
30 saniyem var.
Bu yeşil herhalde, meybuz var.
3 8 9 10 11 12 23 24 25 26
Burada daha çok şey var arkadaşlar ödülü. 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Yok, yeter.
23 22.
Tamam senin 6 tane oldu.
Riske atmayacağım.
Şimdi kimde?
Şimdi baba kim?
Kuzey başla.
1, 2, 3. Bak
Başka.
Kuzeyde çok var.
bak şu kırmızı Kuzey.
Bak kuzey çıkıyor.
Bak kırmızı var.
Karışma karışma.
Oo, kıpkırmızı tiki.
Kuzey'inki var ya arkadaşlar, bak benim adım Salim değil mi? Pembe olacak.
Ben aldım bundan.
%100 pembe olacak.
Meyzu ondan.
Mevzu değil anne, mevzu.
Hepsi pembe, şuna bak, ben bunu yemiştim arkadaşlar. Tadı var ya acayip.
Aa, dondurmam gitti. Dondurmam gitti.
Bitti. Bitti baba.
Hayır, bitmedi.
Son 5 saniye.
4, 3, 2, 1, 0, bitti.
1, 0 bırak.
2 tane aldım.
Aha. Durun durun durun, çıkın çıkın.
Başla Salim.
Çıkın, aynen çıkıyoruz.
Çıkılın mı? O sarı değil ki, o yeşil.
Bu yeşil mi sarı bu?
Sarı değil, yeşil bu.
Sarı. Çekilin mi çekilin, bak önümde durmayın, kalabalık yapmayın.
Meral sarı diye yeşil diye sarı almış.
Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Bunun tadı hiçbir yerde yok. Çok güzel.
Tren gidiyor, tren.
Tamam hadi.
Rengi mi?
Tren.
Arkadaşlar bunlar var ya çok iyi tutacak.
Son 15 saniye.
Sarı yok ya.
Benim renkler tutar bence. Sence Ali?
Benimki de tutar.
Bilemem.
Tutar arkadaşlar, değil mi?
Arkadaşlar burada galaksi falan da var.
Masa 4000 lirayı kaybedersin.
Tutar tutar.
Benim aldığım arkadaşlar şu.
Bitti.
Yoğurtlu.
Bitti.
Bitti.
Arkadaşlar benim aldığım şu tiki vişneliymiş. Nasıl vişneli bu?
Benim de böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar babacığıma buradan teşekkür ediyoruz bize ekstra verdiği için.
Evet.
Şimdi bakalım kimin rengi tutacak. O zaman evimize gidelim.
Gidelim.
Arkadaşlar evimize geldik. Gördüğünüz gibi ne zorluklarla dondurmalarımızı bulduk. Fakat kimin rengi tutacak hiçbir fikrim yok. Benim biraz korkularım var ama inşallah tutar. Sizce tutar mı benim rengim?
Arkadaşlar benim hiç korkum yok çünkü hepsi kıpkırmızı buranın.
Bir şey diyebilir miyim? Benim çok korkum var çünkü ayrı ayrı renkler aldım arkadaşlar.
Renk tutmazsa para ödemem.
Tattan da puan veriyor musun?
Ali ilk kim başlasın söyle.
Ben.
Bence Meral.
Başla.
Evet arkadaşlar ilk olarak büyük dondurmamdan.
Bir dakika süren var.
Hayır sadece yeşil, tamam hepsinden koyacağım, bütün dondurmalarımdan koyacağım.
Hepsinden koyacaksın. Tamam. Yani yeşilden değil tek.
Hayır yeşilden, bundan yeşilden diye konuştuk.
Hayır.
Bundan yeşilden diye konuştuk.
Babamı çağırayım mı?
Çağır ve sor.
Baba gelebilir misin lütfen? Baba.
Bundan yeşilden, büyük dondurmadan.
Üç farklı renk var. Sadece yeşili koyacakmış.
Hayır, hepsini koy.
Ne oldu?
Ali nasıl oluyor ya?
Süt eklemek isterseniz burada sosumuz mevcut arkadaşlar. Ve su eklemek isterseniz su şeffaf olduğu için.
Ne oldu babacığım?
Tamam ben şöyle yaparım, al. Bundan da koydum.
Tamam fazla koy.
Hayır fazla değil, istediğim kadar koyarım. Ama yeşilini bol koyacağım.
Tamam koy, yine siyah var ki içinde.
Tamam koy, tamam koy, koy. Şunun içi siyah, ben sana bilerek aldırdım. Yeşil meşil değil. Sadece pankartta yeşil gözüküyor.
Aa, ellerim hep eridi dondurmalar.
Bak arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar şam fıstıklı.
Hepsini koyacaksın onun.
Sen de koyacaksın.
Tamam hepsini. Of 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 of.
Of of of.
Siyah siyah arkadaşlar, en sevdiğim.
Yo yeşil de var.
Kapkara kapkara of.
Tutar mı arkadaşlar benim rengim sizce?
Bence seninki var ya açık yeşil olacak.
Bence tutar.
Ana!
Bakın yeşil nasıl var.
Bu nasıl yeşil?
Bence tutar.
Hepsi, şunu koyma da anne üstündekini.
Onu da koyuyorum.
<laughs>
Paketi yeriz. Bak korneti de, tamam korneti de koyacaksın, at içine hepsini.
Böyle yeşili bol bol. Ya ama sen de öyle yapacaksın.
Tamam ben hepsini atacağım içine. Benim korkum yok.
Benim de arkadaşlar.
Annemin korkuları var arkadaşlar.
Evet.
Bir de sarı.
Korkum yok. Aa bu direktmen çıktı.
Arkadaşlar bu Twister'ın küçüğü.
Evet.
<laughs> Twister bulamadık.
Evet.
Anne bu arada o sarı.
O sarı.
Değil.
Sarı o.
Yeşil!
Hayır ya.
Yandın Salim. Seninki de yeşil. Sen yandın Salim.
Hayır.
Sen yandın. Bana dedin ki sen bu sarı dedin, bana aldırtmamak için.
Arkadaşlar paket sarı nasıl yeşil yapıyorlar ya?
Yeşil.
Su mu eklemek istiyorsun?
Evet.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Anneminki sarı, sarı paket.
Bir şey diyeceğim. Su mu süt mü?
Su.
İlk önce bir karıştırmak istiyorum.
Tamam karışmazsa. Arkadaşlar en rahatlatıcı benim.
Suyu ver. Çok az.
Evet su alalım.
Çok tamam ben.
Çok hayır sen bir keresinde sen döküp benim rengimi
Tamam ben.
Hayır benim rengim yok.
mahvettiydin. Çok az
Oo.
Bir şey söyleyeceğim.
döktüm.
Kimse kimsenin bardağına dökemez.
Evet. Pembe oluyor.
Ne oldu anne?
Çok az su alabilir miyim? Çok az.
Tabii ben dökeyim. El ayarım çok iyidir.
Hayır sen dökemezsin.
Çok az dedi.
Salim karışırsan elerim.
Anne ellerim.
Baba ne yaptı biliyor musun? Akıllılık yaptı anne. Yeşili az, yeşili çok koydu, öbürlerini az.
Arkadaşlar benim bitti.
Bir aç bakayım anne.
Açacağım.
Şimdi bardağa dökeceksin.
Evet.
Bardaklar rengi gözükecek.
Dökeceğiz.
Tabii tattan da vereceğim baba puan.
Hayır.
Hayır.
Renk.
Aa,
Bu ne?
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
tutmadı.
Sizin yüzünüzden kakao koydurdunuz.
Bir şey değil mi? Yeşille alakası yok.
Evet.
Ben tutar sandım arkadaşlar, yeşille alakası yok.
Hayır, o yeşil.
Değil.
Yeşil.
Yeşil mi?
Baba, baba Allah aşkına.
Yeşil. Yeşil. Daha iyisini yapmanız lazım. Yeşil. Bildiğin yeşil.
Bu nasıl yeşil?
Baba ne yeşil ya?
Baba sana oradan öyle görünüyor yeşil ekran olduğu için.
Yeşil. Tamam, en son bakarız.
Tamam bakın.
Tamam. Şunu görün, bu nasıl yeşil?
Ali'cim şimdi sıra kimde? Fakat ben bir şey söylemek istiyorum. Salim'le Kuzey yüzünden bir tane dondurmamı atmamışım.
Anne onu da yersin işte, ne güzel.
Yeşil varmış içinde.
Bir şey diyebilir miyim? Onu koysan siyah olurdu.
Evet.
Şimdiki Salim'de dedi.
Şimdi bende mi? Baba bende olsun.
Salim'de.
Oh. Şimdi arkadaşlar ben şunu açmak istiyorum.
Ya.
Bak şunu. İlk olarak şunu kesin var ya.
Tabii.
Lan! Turuncu.
Aç. Sarı dedik ya sana.
Arkadaşlar turuncu.
Hepsini at bence.
Al anne bunu at.
Dimdirek.
Dur ben atayım.
Şöyle dimdirek buraya at. Zaten gitti.
Havuç gibi, havuç gibi.
Turuncu. Var ya benim kesin turuncu olacak arkadaşlar.
Senin turuncu olacak. Keşke turuncu yapsaydım.
Arkadaşlar, aa yeşil.
Aa bu yeşil.
Yo ne yeşili?
Sarı işte sarı.
Sarı.
Koyalım lütfen.
Aa bu yeşil diyor.
Arkadaşlar hızlıyım çünkü ben kazanacağım. Sarı da. Aa bak bu hakiki sarı. Buna kimse itiraz.
Tadı güzelmiş lan.
Sarı mı?
Evet sarı.
Sarı bu Kuzey neye benziyor?
Sen benimki sarı.
Anne meybuzu unutsak. Sen unutmuşsun bir tane.
Ha,
Çocuk kendi rengini bilmiyor ya.
bir an kafam karıştı.
Kendi rengi kırmızı, benimki sarı diyor.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Kuzeyciğim sen dondurmaları görünce.
Matematik.
Evet Salim açamadı daha, bekliyoruz.
Sarı kısmından koyabilir miyim sana?
Hayır, döksene.
Hayır ben tümden nasıl koydum? Yeşil de varmış bunda.
Arkadaşlar bunların şu ucu var ya, çok güzel oluyor.
Ya sizin yüzünüzden ben bak bunu koyacaksın.
Tamam sen de onu aç, ben bunu açarım.
Sen hep hatırlıyor musun o yeşilli?
Salim şöyle açacaksın. Çok kolay dondurma açmak.
Bu meyve. Arkadaşlar bunu sarı olarak bence sarı olacak ya.
Yeşil koyuyor. Salim bunda sarı çok az var.
Evet.
Arkadaşlar şimdi matematik dehasıyım. İzleyin sadece. Bak.
Evet. Süt.
Hayır çok az.
Süt yaparak dökeceksin, dışarıya dökeceksin.
Tamam çok az süt.
Bu ne? Damlattın.
<laughs>
Suyumuzu.
Onun içinde şey var.
Süt gözükmüyor.
Her renk var.
Oğlum o tutmaz.
Salim gökkuşağı yaptı.
Arkadaşlar kokteyl yapıyorum, smoothie kokteyl.
Hazır mısın Salim?
Ben çevireyim.
Çevir.
3, 2, 1.
2, 1. Aa, olmadı. Şimdi.
3, 2, 1.
Kırmızı. Çok az su dök. Çok az su dök.
Aynen.
Dönmüyor.
Ama var ya en çok benim tutacak.
Hepsini döktü. Hadi.
Belki bir şans arkadaşlar. Sarı gibi.
Öbür buz kırma şeyi yap.
Turuncu turuncu ne sarısı?
Şurada. Sarısı var. Var sarısı. Var sarısı var.
Turuncu turuncu.
Sarısı var. Hakiki makiki sarı.
Salim bu nasıl bir şey oldu ben anlamadım.
Lapa oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar iki. Aa tamam. Sarısı var bunun. Suyu en son döktüm ya arkadaşlar.
Yok.
Biraz sarı oldu sanki.
Hazır mısın?
Ya.
Hadi hadi.
Yeşil oldu bu.
Sarı sarı. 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 Çok sarı.
O suyla yaptın.
Arkadaşlar işte akıl akıl.
O suyla yaptın.
Akıl. O suyla sarı yaptı. Tipe bak Kuzey'in düştü.
Kırmızıdan sarıya çevirdi suyla.
Arkadaşlar zeka işte. Albert Einstein.
Ödül çok büyük arkadaşlar. Ödül çok büyük.
Albert
4000.
Ödül çok büyük.
Einstein.
Getir.
Ben dökeyim.
Ama benim de yeşil.
Seninki yeşil değil anne, seninki.
Yeşil oğlum.
Bu harbi sarı.
Anne bu turuncu.
Bu sarı.
Turuncu. <laughs> Turuncu.
Hadi atlama.
Turuncu.
Bu sarı.
Dökülüyor, dökülüyor.
Buradan sarı. Buradan sarı.
Arkadaşlar bu turuncu. Benim fikrim turuncu.
Göreceğiz.
Ben şimdi söylemiyorum.
Benimki de.
Sıra Kuzey'de.
Şimdi sıra bende.
Tek temennim Kuzey'in tutmaması rengi.
Hadi.
Niye benim ya of.
Tek. Senin tutmadı anne. Senin tutmadı bak. Görüyoruz senin tutmadı.
Evet.
Sipsiyah.
Anne şunu açar mısın?
Ben açayım anneciğim.
Hadi inşallah kırmızı çıkar. Oo!
Oo, Salim işin zor.
Kıpkırmızı.
Salim bu da kırmızı.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Beyaz olabilir. Beyaz olabilir. Çok güzel.
Ama pembe de olabilir Kuzey.
Süt koyabilirsin Kuzey.
Anne şunu açar mısın?
Şu var ya bir sarı marı çıkıyormuş anne. Bence o siyah. Kolalı mı o? O siyah.
Bilmiyorum.
Kolalıysa siyah.
Aa.
Ay siyah.
Patlattık.
Aa, <laughs> o ne be?
Patlattım arkadaşlar.
Kuzey'inki.
Kuzey.
Bu siyah. Siyah.
Aa.
Siyah. Siyah.
Evet çok ümitlendim.
Ama tadı çok güzel kolalı.
Evet. Ben arkadaşlar ben her gün yiyorum.
Ve bitti mi Kuzey?
Evet.
Bu kadar mı?
Su, süt.
Su mu süt mü?
Su.
Ne kadar?
Süt desin.
Evet. Ver ver. Tamam. Anne ne yaptın?
Az koydum ya.
Kuzey az.
Anne ne azı?
Az koydum.
Kuzey az.
Dönmez ki.
Kuzey az o.
Ya benimki tutmazsa annemin yüzünden.
Hayır.
Ay dur.
Kuzey!
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Tutmadı. Pembe. Ne dedim? Suyla alakası yok.
Tuttu.
Biraz süt istiyorum.
Süt koyarsan iyice pembe olur.
Ver hayır hayır ver.
Ya koy.
Ver şunu. Bırak.
Tamam.
Çok az ben dökeceğim.
Tamam. Tam beraber dökelim.
Bırak.
Benim taktiği oldu.
Tamam. Anne ne yaptın?
Ay Kuzey her yeri batırdın. Kuzey dur.
Yeter.
Tamam.
Arkadaşlar benimki sapsarı. Kuzeyinki niye az oldu?
Kırmızı.
Kuzey az malzeme vardı.
Evet.
Dondurmalar hep erimiş.
Kırmızı hakiki.
Kuzey yok. Kuzey buna kırmızı pembe bu.
Hakiki.
Buna sen kırmızı diyorsan.
Hakiki. Hakiki.
Şimdi arkadaşlar biz burayı toplayalım.
Babacığım.
Ali abiniz karar versin. Sizler de söyleyin. Kimin rengi tuttu? Benim mi? Salim'in mi? Kuzey'in mi? Şimdi karar anı ve böyle var ya çok heyecanlıyım.
Bir şey diyebilir miyim? Kader biliyor. Bak şurada sarı gülücük var.
Turuncu.
Arkadaşlar şimdi yakın çekim yapacağım. Sizlerin de çok merak ediyorum. Bu sarı mı arkadaşlar? Sizce?
İçini de göstereyim.
Sonra bu yeşil mi? Bu kırmızı mı?
Hiçbiri tutmamış. <laughs>
Evet.
Evet, ilk adadan elenen ismi açıkla.
Şimdi ben bir tatlarına bakmak istiyorum. Tada vermeyeceğim de oy.
Bunun tadı mükemmeldir.
Ne yapıyorsun ya?
Nasıl?
Güzel lan. Meybuz daha iyi.
Anneminki var ya çok güzel. Ben içtim arkadaşlar.
Benimki çok iyi.
Ne be?
Bu çok iyi baba, bu çok iyi.
Baba onun tadı çok güzel.
Baba benimkinden de bu çok iyi.
Milkshake olmuş bu.
Mitçek.
Miçi.
<laughs> Mitçek olmuş.
Evet.
Hadi.
İlk eleneni.
İlk elenen ismi.
Bugün bayramın kaçıncı günü?
3.
Bugün 3. günü.
Bugün
Arkadaşlar üçüncü günü aralarından bir kişi 4000 liranın sahibi olacak.
Evet hadi.
Şu bayram günü var ya.
Hadi hadi heyecan yapıyorum.
sıcak sıcak paralar.
Bravo.
Parayı da çektim ha.
Biliyoruz hadi.
Evet biliyoruz.
4000 lira kimin olacak?
Hadi hadi.
Hayır.
Hadi.
Bu pırasa saçlının mı? Bu neyse söyleme.
<laughs> Söyle.
Poğaça yanaklının mı?
Poğaça yanaklarım mı? Bu Modric'in mi? Evet.
İlk elenen ismi.
İlk eleneni söyle.
İlk eleneni söylüyorum.
Hayır.
Küçük Bey. Çünkü babacığım ne olmuş biliyor musun bu? Açık pembe olmuş.
Ama bir şey diyeyim, anneminki hiç
Karışma, karışma.
Bak size bir şey söyleyeyim mi?
Allah'ım ne olur, Allah'ım ne olur.
Hiçbirinizin rengi tam tutmamış ama seninki hiç tutmamış.
Allah'ım ne olur.
Hadi ne olur.
Evet.
Hadi ne olur.
Allah'ım ne olur.
Bir veda at bakalım adaya.
<laughs>
Veda konuşması.
Bak.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar 4000 liranın sahibi olmak istiyordum.
Kimin kazanmasını istiyorsun?
Ama kader işte bu kadarmış kader.
4000 lira sahibi olamadım. Bitti.
Arkadaşlar ben kimin kazanmasını istiyorum?
Evet arkadaşlar final.
Bir saniye, ben kendiminkini söylüyorum. Bence abiminki tutmuş.
Evet final.
Hain evlat.
Final. Söylüyorum. Kazanan. Kazanan.
Kazanan. Hı? Değil.
Hayır. Değil. Hadi.
Kazanan. Kuzey. Kazanan.
Yarışmayı 4000 lira.
Ödülü kazanan Salim.
Acım be.
Yes!
Hayır ya.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Bağırma.
4000 lira benim. 4000 lira benim. 4000 lira benim. Bu bayram gününde arkadaşlar onu var ya harcayacağım.
Bi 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 bi.
<laughs> Benim arkadaşlar var ya, ne dedim videonun başında hatırlıyorsunuz. Bu renk tutarsa imkansız. Kuzeyinki tutar dedim, anneminki.
Lan bayram günü kaptı.
Ama suyu kattım ya, su tutturdu su.
4000 lirayı kaptı.
Salimciler geri döndü işte bak. Eski Salimler de diyorsunuz.
Seninki de açık yeşil olmuş. 12 de tam sarı değil ama tutturmuş.
Moralim, ben de
İşte böyle
Baba bir
konuşmayan takım.
4000 lira.
şey diyebilir miyim? Neden benimki tutmadı söyleyeyim mi? Annem suyun hepsini
Tamam sonuçta
Hayır, suyu
doldurdu içine.
ben ne dedim?
döksen de aynı.
Yaptırmasaydın.
Arkadaşlar harcamayacağım.
Ben yaptırmadım zaten.
Motor için biriktiriyorum. Motor alacağım. Motor alacağım, onun için biriktiriyorum. Bu birinci adım.
Arkadaşlar ben çok üzüldüm. 4000 liraya alsaydım benim de çok <laughs> çok böyle şeyleri, hayallerim vardı.
Dyson alırdı anne. <laughs>
<laughs> Neler yapacak.
Dyson Airwrap.
Ama olsun, tebrik ederim.
Teşekkürler.
Kazandın.
Ben sizi tebrik ediyorum.
Arkadaşlar sizce doğru seçim yaptım mı?
Tebrik ediyorum. Tebrikler.
Bu arada herkesin Kurban Bayramı
Tebrikler sana.
Evet
mübarek olsun
Evet
arkadaşlar, mübarek olsun.
arkadaşlar.
arkadaşlar, Kurban Bayramınız da mübarek olsun.
Mübarek olsun.
Ben çok üzüldüm. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Mutlu kalın.
Mutlu kalın.